Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün Brawl Ayberk kanalından bir yeni video. Şimdi arkadaşlar, bugün hiç bu oyun oynamayacağız arkadaşlar. Ne yapacağımızı hemen söyleyeyim arkadaşlar uzatmadan. Ücretsiz Minecraft nasıl indirilir arkadaşlar, onu göstereceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi Ramazanlar dilerim. Allah oruçlarımızı kabul etsin. Amin. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan, şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurup nasıl indireceğini söyleyeceğim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum ve sonra sizinle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar yanınızdayım. Şimdi arkadaşlar Google'a girip Minecraft Android Oyun Club yazıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz sürümü buradan Minecraft şu bilmem ne sürümünü yazıp arkadaşlar, burada zaten o sürüm çıkacaktır. Burada sürümler de var zaten. Gördüğünüz gibi ben şimdi yeni çıkan şeyi indirdim arkadaşlar. Ben onu indirdim. Şimdi Minecraft ücretsiz nasıl indirin arkadaşlar? Şimdi onu göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi Türk yaptım arkadaşlar bu uygulamayı. Şimdi Play Store'da 25 TL ama biz şu an ücretsiz indireceğiz. Nasıl derseniz ve oyuna devam diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar iniyoruz. Burada oyunumuzdan görüntüler var arkadaşlar. Burada bu sürümü yazıp şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada 5 saniye bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyun indir diyoruz. Buradan tak diye çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuna tıklıyoruz. Şu mesela şunu gösterdiğim şu şey tıklayıp şunu şöyle yapıp şu mavi şeye basacaksınız arkadaşlar. Şimdi indirdiğinizde MCP yazıyor arkadaşlar. Şurada şey çıkıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar Minecraft bu MCP yazıyor arkadaşlar. Orada indirildiğinde arkadaşlar ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yükle diyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir de aç diyorsunuz arkadaşlar. Ve açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende de Minecraft var. Yeni sürüm arkadaşlar. Android Oyun Club diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi inanmayanlar için Minecraft'a girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni sürüm böyleymiş arkadaşlar. Eğer arkadaşlar beni sevdiyseniz bu tarz videoların gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.